Arkadaşlar merhaba. 13 Haziran 2022. Hepinize bol kazançlar diliyorum. BIST 100 endeksine bakacağız arkadaşlar. Endekste bugün neler bekleniyor? Onları sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi BIST 100 endeksinde en son Cuma günü 2543 seviyesinde endeks %1.1 düşüşle kapatmıştı arkadaşlar. Şu endeksteki dip seviyelerden çizilen trend çizgisine göre şu bölgede arkadaşlar 2500 desteği görülüyor. Daha da altında destek seviyesi 2373 olarak düşünülebilir arkadaşlar. Yukarıda ise arkadaşlar endekste direnç seviyesi ise 2650 arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kurumların genel beklentisi endeksin satıcılı açacağı yönünde. Hazine ve Maliye Bakanlığı geçen hafta gelire endeksli senet yani GES ihracına ilişkin talep toplama işlemlerinin 15 ile 22 Haziran'da gerçekleştirileceğini belirtmişti arkadaşlar. Bu haberle ilgili şunu size aktarayım arkadaşlar. GES toplama işlemleri ile kupon anapara ödemeleri Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıfbank Bankası aracılığıyla gerçekleştirilecek. Bu GES'teki arkadaşlar yıllık bileşik getiri %23.04. Bu hafta arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in faiz kararı açıklanacak. Yani çarşamba akşamı toplantı kararında Fed'in 50 baz puanlık bir faiz artırması bekleniyor arkadaşlar. Genel piyasa beklentisi bu yönde. QNB Finans Invest'in raporundan da size şu notları aktarayım arkadaşlar. Küresel borsalarda Fed'den faiz artırım beklentileri, Çin tarafında artan vaka sayısı nedeniyle önlemler artırılması gibi gelişmelerle küresel piyasalar haftaya zayıf bir başlangıç yaptı. Bu sabah endeksin yurt dışı borsalara paralel aşağı yönlü bir seyirle başlamasını bekliyoruz. Ülke risk primindeki yükseliş ve artan ekonomik endişeler nedeniyle gün içi olası satışlara ve volatiliteye karşı temkinli olmakta yarar bulunuyor. Genel itibariyle kurumların görüşleri yurt dışı piyasalara paralel olarak bugün endeksin satıcılı açacağı yönde arkadaşlar. Yani FED faiz kararı açıklanana kadar da piyasalar temkinli davranacaktır arkadaşlar. Panikle işlem yapmayın arkadaşlar. Ya benim şahsi görüşüm yıl sonuna kadar endeks 3000'li seviyeleri aşacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Piyasalarda beklentilerle ilgili bu bilgileri sizlerle de paylaşmak istedim. Hepinize bugün bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.